Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Dün video çekmedim. <laughs> Bugün yine dedim hadi gezmeye gidiyoruz, sizi de alayım yanıma. Saat olmuş 5.30. TK Maxx'e bakacağız. Yiğit'e bir kışlık ceket lazım. Botlarını sipariş ettim evde. Amazon'dan aldım. Ama kışlık ceket lazım. Onu da orada güzel sıcak ceketler oluyor. Kaliteli. Su geçirmeyen. Oraya bakacağız. Turgut'u da aldım yanıma. Turgut depoladı parayı. <laughs> Şimdi bir TK Maxx'i gezelim hadi hep birlikte. Hem de sizin için bir tur çekmiş olalım. Evet kızlar. Giriyoruz TK Maxx'e. Bakın hediyelikler bölümü çıkmış. Şöyle. İçeride yine müzik var maalesef ama. Ha, burada da güzel şeyler varmış. Bakın yüz kremleri çıkmış. Glow Serum diyor. Fiyatı kaçaymış? 25 euro. Burayı bir dolaşayım. İçeride müzik var ama yavaş yavaş çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ne kadar ilginç şeyler var. Bakın makyaj organize şey dolapları. Farklı farklı. Ay çok güzelmiş bunlar. Şöyle bir şey de var. İki katlı. Yerin olacak işte makyaj masan. Şöyle düzelteceksin. Bizde olmayan bir şey. <laughs> Banyoyu koymak için baksanıza ne kadar güzel. Set halinde. Hem de dönebiliyor. Fiyatı 13 euro. Bayağı güzel bakın dönüyor. Böyle fırça seti varmış. Her şey içinde 18 euro. Hediyelik de olabilir. Güzel bir düşünce. Çok güzelmiş bakın. Dudak şeyi. Labello gibi. Böyle rujlar da varmış, bayağı güzel. Çok tatlı şeyler var gerçekten de. Hediyelik olabilir. Güzel şeyler. Şurada bir Boss parfümü gördüm galiba. Bakın böyle bir Boss seti varmış. Fiyatı da 65 euro. Şunların güzelliğine bakın. Sabunluk. Fiyatı 9 euro. Gayet de güzel. Belki bunu alabilirim banyoya. <laughs> Yeşil ya benim banyom, güzel olur. Çok tatlılar gerçekten hepsi. Kırmızısı da var. Çeşitli parfümler de var ama nasıl kokuyorlar inanın bilmiyorum. 15 euro. Bu TK Maxx'e bayılıyorum. Gerçekten TK Maxx benim yerim. Bakın burada kolajenli, lavantalı vücut yıkama şeyi varmış, jeli. Fiyatı da 9 euro. Bayağı büyük.
Sürekli farklı farklı şampuan getiriyorlar. Hepsini alasım geliyor her defasında ama almayacağım bugün. <laughs> Bayağı bir şeyim var evde. Bu da benim aldığım yağın conditioner'sıymış. Kremi, saç kremi. Bakın. Şöyle de var. Bunu yıkamıyormuşsunuz. Saçınıza sürüyorsunuz. 2 hafta içinde saçınızda büyük etkiler yaratıyormuş. Öyle okudum. Fiyatı da 10 euro. Bakın bu da saç uzamasına yardım ediyormuş. Bayağı iyi bir şeye benziyor herhalde. Biyotinli. Şöyle. Fiyatı da 6 euro. Burası indirim yeri biliyorsunuz. Bunlar da böyle dudak şeyiymiş. 3.99. Korean Lip Balm. Bu nude tonlarındaki palet de çok güzelmiş. Bu da 6.99 arkadaşlar. Bayağı güzel renkler var. Bu da büyük <clears throat> büyük kiprikler içinmiş. Vitamin shotlu. 12.99. Kiprik bakım serisi. Bir ara şu Missha'lar çok ünlüydü. Missha. Bunlar da 10.99 Foundation. Saç bakım aletleri. Benim o gördüğüm şey kalmamış herhalde. Bir tane büyük bir şey vardı. Şu kolyelerin şıklığına bakın. Ay çok güzeller. Bayağı güzel arkadaşlar. Fiyatları da 20 euro. Gerçekten çok güzeller. Hediyelik falan. Wow. Bunlar mesela 14 karat altın kaplamalıymış. Hani o kadar güzel ki bunları takabiliyorsunuz üstüne. Çeşitli çeşitli. Sade şık küpeler. Gümüş. 15 euro. O kadar güzel takılar var ki bakın set olarak yüzüğü, kolyesi, küpesi. Fiyatı kaç paraymış onu okuyamadım. Şöyle fiyatı 25 euro arkadaşlar. Gayet güzel, hoş ve ucuz. Kararmaz, solmaz. Aynı şekilde bakın saatler, bunlar erkek saati. Çok güzel hediyelik. Eşinize 20 euro. Çok ucuz. Veya kendinize, arkadaşınıza, annenize. Bayıldım gerçekten, çok güzel şeyler var. Dolu dolu. Biraz da çantalara bakalım. Güzel bir çanta var mı gözüme kestirdiğim? <laughs> Yani çantalar kalmamış pek güzeli. Bunlar 30 euro mesela. Şöyle büyüğü var. 40 euro. Şu El Credi çok zamanında çok ünlü bir markaydı. Bu da 45 euro. Böyle deri bir çanta.
Bakın şöyle bir elbise gözüme çarptım. Diken markasının. Fiyatı da 45 euro. Bayağı da güzel şık bir elbise. Karman çorman geziyorum. Daha Yiğit'e ceket bakmayı fırsat bulamadım. Buraları gezmekten. 40 euroya düşmüş. 125'ten. Bu çanta 50 euro. Sırt çantası bakın. Bu renkler bu sene çok moda ya. Biraz da ceketlere bakalım. Gerçi bana lazım değil şu anda ama. Mesela bakın şu çantanın rengi de çok güzel. Michael Kors. Bunun fiyatı da güzel. 160 euro. <laughs> Ama güzel bir ceketmiş bayağı. Şu renk ceketler de moda bu sene bayağı. Şu renk. Bunun da fiyatı 170 euro. Ceketler kaliteli ama o kadar da ucuz değil yani. Şöyle yakası taşlı olan şeyler varmış. Normal fiyatı 40 euro. 40 euro mu bunlar gerçekten de? Bir bakalım. Burada 20 euro arkadaşlar. Şöyle yakalı olan da var. Taşlı tuşlu. Şöyle yakasına bir şey takmışlar. İğneli çıkartabiliyorsunuz yıkamak için. Bunun da fiyatı 17 euro. Bayağı da şık duruyor. Bakın burada her şeyinizi şarj edebileceğiniz 20 euroya bir şarj aleti makinesi. Bak bu kulaklıklar iPhone'unkuna benziyor değil mi? Apple'inkine. 20 euro. Benzemiyor mu? Silvası da var. Yine burada da böyle kulaklıklar. Oda kokuları. Bakın ne kadar ilginç. 10 euro. Bakın kız çocuklar için Michael Kors botları var. Gerçekten çok şık. Fiyatı da 50 euro. Bence çok iyi. Şöyle Levi's erkek botları var. 35 euroya. Bunlar da şıkmış bayağı. Adidas'lar 50 euro. Superstar. Aynı şekilde şu Diesel botları bakın 40 euro. Gayet şık ve güzel. Erkek çocuklar için yine Levi's. Çok da hafif. Fiyatı da 35 euro. Biraz da bu erkek bölümüne bakayım dedim. Turgut'a göre bir şey var mı diye. Ama en çok satılan 43 numara olduğu için doğru dürüst pek bir şey kalmamış burada. Peluş ev terlikleri Max markasının. Fiyatı 25 euro. Şöyle de ev terlikleri var. Bunlar da 40 euro. Bayağı da kaliteli duruyor ama.
Burada da tokalar yapmışlar böyle. Çocuklar için 8 euro. Taçlı tuşlu. Baksana şu kocaman popcorn. Karamelli. Turgut bakmış ceketlere de burada kalmamış arkadaşlar. Online bakacağım artık. <laughs> Aman bebekler için bu. Kaçıymış bu böyle? Bir de 100 euro ha aşkım. Baksana çocuklar oynamak için saç aletleri bile yapmışlar oyuncaktan. Ne kadar şık. Baksana Dyson'ı bile yapmışlar şat. Bizim artık küçük kızlar kalmadı diye bu taraflara bakmıyoruz ama şunlara bakın arkadaşlar. Eskiden ne takardım bizim kızlara bunlardan ya. Aman Allah'ım. <laughs> Şu kostümlere bakın ya. Çok tatlış bunlar ama ya. Ey, bu sabunluklar da çok tatlı. Wow. Bakın arkadaşlar. Şimdi yeni yıl zamanı gelince burada banyo şeyleri belki hoşunuza giden bir şey olabilir. Turgut kedi şey bulmuş yine. <laughs> Üstünü de tırmalıyor değil mi onun? Vallahi içerideki müzik öyle bir rahatsız edici ki anlatamam. Şöyle gece lambaları varmış. Çerçeveler. Ve en sevdiğimiz bölümlerden biri mum bölümü. Wow. Şunun kokusu çok güzelmiş ha. 13 euro. Çok güzel kokuyor. Wow. Bayıldım kokusuna. Şimdi mum kokluyorum burada. Ama mumlar da o kadar güzel kokuyor ki hepsi inanılmaz yani. Fiyatları tabii 13 euro, 14 euro ama felaket bir şekilde kokuyorlar artık. Bir de şöyle alacaksınız yanına. Ne güzel. Yakın oturun mum ışığında. Kitap şeklinde şey varmış. Vallahi mum bölümü bayağı bir geniş. <laughs> Şuna bakın. Bize bir battaniye daha lazım. Aa, bunların kalitesi çok güzelmiş. Fiyatı da kesin öyledir. Fiyatı 35 euro ama o kadar kaliteli bir şey ki. Oo, çok güzel, yumuşacık. Pofidik pofidik. Tabak bölümünü çekmezsem darılırsınız. Biliyorum. Bakalım güzel bir şey var mı burada? Bu da güzelmiş mutfağa koymak için 13 euro. Sıvı yağlarınızı falan böyle düzeltmek için çok şık bir şey bence. Bunda yerim olacak, alacağım da maalesef hiç yerim yok. Şişelerin tatlılığına ne demeli? <laughs> Şuna bakın. Fiyonklu fiyonklu. Bu neymiş burada? Karıştırma, ha, salata falan ama bu bize küçük. Benim bir tane büyük var bundan. Şöyle bir şey var bende. Bu da muzluk mu oluyor acaba? <laughs> Muz koymak için.
Güzel saklama kapları da var. Muffin. En sevdiğim şeyler şu karıştırma şeyleri ya. Bayılıyorum. 13 euroya. Şu bardakların güzelliği. Çok tatlılar ya. 5.99. Gerçekten güzel şeyler var. Şu da bayağı güzelmiş. Süzgeci var, karıştırma kabı var, tutma yeri var. 15 euroya bir set. Bayağı güzel. Burada böyle kaplar, maplar, fırın kalıpları. Farklı şeyler var mı diye bakıyorum da. Bakın bu böyle bir muffin kalıbı ama şu altı silikonlu kolay çıksın diye bayağı iyiymiş bu da. 13 euro. Bir daha alırsanız böyle bir şey alın bakın, daha kolay çıkar. Bana böyle pilav tavası falan lazım. Tavalarım biraz gitti artık. Amazon'dan bakacağım herhalde. Burada da güzelleri var. Şunlar da yemek yapmak da güzel oluyor arkadaşlar. Bakın bu KitchenAid'in aynen tencereleri falan var. Bayağı bir şeyleri var burada da. Bir tanesi de 55 euro mu? Yok, 35 euro. Ha, bu ne? Böyle vanilya şurubu mu aşkım? Sugar free French vanilla. Bak iyiymiş. Bayağı büyük, şekersiz de sugar free. 3.99 hiçbir şey değil arkadaşlar. Bakın arkadaşlar aynı şeyin karamellisi de var. Şekersiz şurubu. Benimkisi de bitmek üzereydi. Belki alırım buradan. Bakın arkadaşlar bu da güzelmiş. 45 euroya. Böyle baharatlık. Çok da şık duruyor bence. Bu da sofraya koymak için zeytinyağı, sirke falan. Yeriniz olacak. Bakın beyazı da varmış şöyle. Bayağı bir güzel. Bir de şöyle var. Burada bin bir çeşit baharat bulabiliyorsunuz. Farklı farklı. Gerçekten güzel şeyler var. Şunlar da çok tatlıymış. Ölçüm şeyleri. Böyle. Burada kitap bölümleri. Burayı da gezmeyi seviyorum ben. Çünkü bayağı bir güzel, enteresan böyle kalenderlar falan oluyor. Bayağı çocuklarla yapabileceğiniz aktivitelerde bulabiliyorsunuz. Bunları görünce çocuk çocuk olasım geliyor. Baksanıza şunların güzelliğine. Wow. <laughs> Deniz kızı. Yani çocuk çocuk olsam böyle bir şey odamda olurdu kesin. Bu da oğlan çocuğunun odasında olurdu. <laughs> Burada da böyle oynayabileceğiniz oyunlar var. Ama İngilizce çoğu. Bak bu da kulaklıkla oynanılıyormuş. İngilizce olmasaydı bunu kesinlikle alırdım, oynardık. Çünkü baksanıza çok komik olurdu kesin bu.
Bu da baksanıza su sıkıyorsunuz herhalde. 20 tane soru var. Yanlış sorumda suratına su sıkılıyor ama hepsi İngilizce. Selam canlarım. Yeni bir günden hepinize merhaba. 2 gündür vlog yükleyemiyorum bir türlü. Nasip olmadı. Dünkü çektiğim vlogu yine yükleyemedim. Dün çünkü eve geldim, yoruldum. Ondan sonra bir acil telefon geldi. Ondan konuş derken saat galiba 11.30-12 idi, yattım. O yüzden videoyu editleyemedim. Acaba da kafam ağrıyor bugün, migrenim tuttu. Umarım sizde öyle bir sorun yoktur, iyisinizdir. Hava bayağı bir soğudu arkadaşlar burada. Kara kış geldi. Hafta sonu kar bekleniyor. Umarım yağar. Bakalım, göreceğiz. Eksi dereceleri bulduk artık. Bugün bayağı bir soğuktu. Hatta camlar donmuş dışarıda. Eve geldim. Birkaç işim vardı, işle ilgili randevularım. Onları hallettim. Lazanya yaptım. Yiğit salatada yardım etti teyzeleri. Benimle beraber salata yaptı. Lazanyam fırında pişiyor. Ben de buraya oturdum, dedim ki var dedim bu videoyu yükleyeyim bir, yarın size gelsin. Çünkü biz az sonra Turgut'la gelince Action'a gideceğiz. Bu hafta hiç Action vlogu yapmadık. Turgut'un da birkaç alması gereken bir şeyler varmış balkon için. O yüzden dedim Action'a gidelim. Bakalım ne varmış, ne yokmuş, ne gelmiş. Çocukların artık kar şapkalarını, eldivenlerini, atkılarını çıkardım. Onları yerleştirmem lazım. 2 dakika şuraya oturdum. Bir nasılsınız, iyi misiniz diyeyim dedim. Kapatayım sonra dedim. Gerçekten veli toplantım da vardı. Saat 3'te veli toplantısına gittim. Daha yeni geldim. Zaten kısa 5 dakika falan sürdü. Her şey yolundaymış Yiğit'te maşallah. Artık bu senenin sonunda okul karar vermemiz lazım. Devam hangi okula gidecek diye. O da zor bir karar. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun inşallah. Sizin de böyle sorunlarınız var mı arkadaşlar? İki okul arasında kaldığınız oluyor mu? Ne yapacağım bilmiyorum. İki tane çocuğum var. Ama yani büyük çocuğum var ama Yiğit'te daha da zor. Çünkü okullar artık gitgide kötüye gidiyor durumlar. O yüzden de bilmiyorum. Düşüneceğim. Neyse. Az sonra Action blokunda tekrar görüşmek üzere diyorum. Bugünlük buradan kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. İzlediğiniz ve beğendiğiniz için yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.